Şimdi sırada Lorner Gayrimenkul kurucusu ile gerçekleştirdiğimiz röportajımız var.
Bugün Ankara Gölbaşı'nda Lorner Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı'ndan Gökhan Dönmez'le birlikteyiz. Gökhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz seksen beş Ankara doğumluyum. Ee, iki bin on dört yılında üniversite eğitimini tamamladıktan sonra Lorner Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı'nı kurdum. Ee, kuruluş amacımın ilk ilkesi güvenlik, güvenilirlik üzerineydi. Ee, o günden bugüne de bu ülkemizden hiçbir şekilde şaşmadık ve devam ettik.
Gayrimenkul sektörüne ilginizi ne zaman fark ettiniz? Ne zaman artık kendi yerimi kurmalıyım dediniz?
Ee, iki bin on iki yılında bunun temelini atmaya başladım. Ee, yavaştan yavaştan, e, araziye çıkmaya başladım. Ee, yer görme, yer gösterme olaylarına girdim. Ee, iki bin on dört yılında da bunu resmiyete kavuşturdum.
E, iki bin on iki yılından beri bu sektördesiniz.
Evet.
E, profesyonel gayrimenkul danışmanlığı yapıyorsunuz. Bunun avantajları neler oluyor?
E, profesyonel, e, yatırım danışmanlığı yaptığınızda, e, tüm konulara hakim olmanız gerekiyor ve öngörü sahibi olmanız gerekiyor. Doğru yatırım yaptıran yatırım danışmanı, e, sizden bir adım her zaman öndedir ve bu, e, olayı, e, sizden daha fazla düşünmesi gerekiyor. E, ben bölge olarak Ankara Gölbaşı'nı seçtim. Ankara Gölbaşı'nı seçmemin sebebi Gölbaşı hem turizm hem sanayi bölgesi olarak gerçekten, e, müşterilere fazlaca kazanç sağlamaktadır.
Sadece Gölbaşı'nda mı çalışıyorsunuz? Eğer Ankara'dan başka bir yer istenildiği takdirde çalışma sağlıyor musunuz?
Bu müşterimizin tamamen isteğine bağlıdır ama kendi alanımız Gölbaşı'dır.
Ankara içi çalışıyorsunuz. Genelde Gölbaşı'nda çalışıyorsunuz. Peki Ankara dışında müşterilerle çalışıyor musunuz?
Şöyle, biz yüzde seksen müşteri portföyümüz, e, yurt dışı olduğu için bazı müşterilerimiz, e, tatil bölgelerinden ya da, e, yazlık tarzında dediğimiz yerleri tercih ediyorlar. Onlar için özel bir çalışma yapıyoruz.
iki bin yirmi ikiye baktığımızda emlak sektöründe nasıl dalgalanmalar yaşanıyor? Şu an bizi neler bekliyor?
E, şu anda zaten zirve yapmış durumda fiyatlar. E, bunun bir tık daha üstüne çıkacaktır.
Ankara'da Gölbaşı dışında nereler daha çok tercih ediliyor? Gelen kişiler nereleri daha çok talep ediyor?
Tamamen tercih olayı. Hani bizim müşterilerimiz e, bunu bize bırakıyor. Çünkü bizim öngörülerimize, bize e, tercihlerimize güveniyorlar. E, biz de onlara doğru yatırımın en güzel olacağı şekilde e, Ankara'nın her bölgesine yaptırıyoruz.
Artık iki bin yirmi ikinin ortalarına geldik. Yaz aylarındayız. Peki sizce yatırım yazın mı yapılmalı yoksa kışın mı yapılmalı? Bunun için doğru zaman var mı?
E, daha öncesinde bu doğru zaman hep yazın başlangıcıydı ama artık bu kalmadı. Çünkü dört mevsimde de yatırım artık yapılıyor ve çünkü en doğru yatırım e, gayrimenkul yatırımıdır. Hani bunun herhangi bir mevsimi yok.
Gökhan Bey, Türkiye'den de yurt dışından da birçok insanla çalıştığınızdan bahsettik. Peki neden Türkiye bu kadar revaçta?
Türkiye gelişmekte olan bir ülke. E, şu anda halen e, bir sürü yeraltı zenginliklerimiz, dört mevsimimiz e, ve coğrafi konum olarak da gelişime açık olan bir e, ülkeyiz. E, bunun için yatırımcılar burayı daha çok tercih ediyor.
Size başvurulduğu takdirde siz nasıl bir süreç izliyorsunuz?
E, müşterimiz ya da müşteri adayımız bize başvurduğunda ilk önce bölgemizi belirliyoruz ve e, müşterimizin bütçe aralığını çerçevesinde bunu geliştiriyoruz. E, müşterimize bir değil, iki değil, üç değil, dört beş tane alternatif yerle e, girişimizi yapıyoruz. Müşterimiz içerisinden e, birini seçiyor ya da tercihi bize bırakıyor. O süreçle başlıyor işlemimiz.
Gökhan Bey, peki ileriye yönelik hedefleriniz neler?
İleriye yönelik hedeflerimiz e, alanlarımızı daha genişletip e, daha fazla müşteri kitlesine sahip olmak.
İleride belki Türkiye'de, belki yurt dışında şubelerinizi görebilir miyiz?
E, şu anda zaten üç ülkede temsilciliklerimiz var.
E, Danimarka ağırlıklı olmak üzere İsveç, Almanya üzerinde e, inşallah şubeleşmeye de gidebiliriz.
Emlak sektörüne dair keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
E, doğru yatırım geleceğinizdir. Geleceğiniz için doğru adım atmanız lazım. Bunun için de doğru bir firmayla çalışmanız lazım.